Ecrin Süs'ten herkese merhabalar. Bu videoda sizlere eğitici mi eğlenceli mi serimizin devamında olan bir içerik inceleyeceğiz. Önümde görmüş olduğunuz Lola'nın iki katlı evini kuracağız. Bunun için öncelikle ufak parçaları kenara ayırdıktan sonra ve içindeki bebeğimizi de çıkardıktan sonra asıl evimizi kurmaya geçeceğiz. Hadi hep birlikte ürünümüzü inceleyelim. Öncelikle dediğim gibi ufak parçaları ayırdıktan sonra bebekle birlikte asıl büyük parçaları kurduktan sonra ufak tefek aksesuarları birlikte yerleştireceğiz. Eğlenceli bir ürün olacağını düşünüyorum. Çünkü bu tarz oyuncaklar kız çocuklarının vazgeçilmezi ve kız çocuklarıyla birlikte zaman geçirmek istiyorsanız bence kesinlikle başında durarak ona bir şeyleri öğretmeniz, hem el yapımı yani el becerisini geliştirmeniz için hem de nesneleri tanıyabilmesi için gayet güzel bir oyuncak olacağını düşünüyorum. Bu arada çıkarttığım ürünlere konuştuğum için bakmayı unuttum ama önce şöyle tekrar inceleyerek videoya devam edelim. Sanırım bir tane yatak çıktı. Bir tane dolap ve mikrodalga fırının geleceği gibi bir yer. Resimden gördüğüm kadarıyla üst katın pervazı, bir tane merdivenimiz, iki tane bahçe önüne gelecek şekilde resmimiz, bir tanesi çatıya geliyormuş şu şekilde, bir tanesi çatıya geliyor, bir tanesi şöyle evin manzarası, bu da evin içten görünüşü olacak. Zaten kutudan yapım şekline bakarak yapacağız. Çünkü daha önce hiç böyle oyuncak kurmadığım için nasıl yapılacağını bilmiyorum. Ben de eğlenerek yapacağım. Bu sanırım tuvalet aynasının masası. Bu sandalyenin bir parçası sanırım. Burada bir tane yapışkanımız çıktı. Mikrodalga ve aynanın sticker'ı. Masanın önüne gelecek sandalyenin üst kısmı. Bir tane buzdolabı. Bir tane bahçe kapısı. Bir tane dış pencere. Çatımız. Mutfak lavabosu ve ocağımız. Yine bir dış çerçevemiz. Balkon pervazımız. Buzdolabının kapağı çıktı. Az kaldı, onları da şöyle dökelim. Evet, bunlar da sandalye ve yine bir kapaktan oluşuyor. Bu da sanırım direkt masamızın üstü olacak. Kutunun yan tarafında yapım aşaması var. Dediğim gibi bu tarz oyuncakları daha önce hiç yapmadığım için bakarak kurmak istiyorum. Direkt hızlı ve eğlenceli bir şekilde videoyu devam ettirebilmek açısından. Şöyle iki tane sade yeşil bacağımızın şöyle bir koltuğa takılacağını gösteriyor resimimize. Bizde sanırım bunlar beyaz. Şöyle iki tane beyaz sandalye altına gelecek, yani koltuk altına gelecek aparatımız çıkıyor diye tahmin ediyorum. Bu tuvalet aynası ya da makyaj aynasını kuralım. Bunun üst kapağını yerleştirmemiz gerektiğini söylüyor. Kutuyu şöyle bırakıp size de yan kameradan göstermiş olayım. Önce eşyaları kurmak istiyorum. Eşyaları kurduktan sonra büyük parçaları takarak zaten evin içine aksesuarları yerleştireceğiz. Öncelikle makyaj koltuğumuzun adını bilmiyorum. Daha farklı adı elbet vardır. Çünkü bu tarz işlerden anlamıyorum. Ama ben buna makyaj masası diyeceğim. Makyaj masasının ilk taban kısmını ve altını oturtturduk. Zaten bacakları takılı geldi şu resimdeki gibi. Bunun aynasını takacağız. Bir tane aynasının olması lazımdı.
Bunun aynası nerede? Etrafa bakıyorum, yok. Kutunun içine bakıyorum, yok. Dolandırıldık galiba. Bunu da bir kenara bırakıyorum. Böyle böyle sanırım direkt yapmayı bırakacağım. <laughs> Çünkü parçaların çoğu çıkmıyor. Buzdolabının kapağını birleştiriyorum. Önce altı sonra üstü birleştirelim. Biraz eğip ondan sonra içine yerleştirebiliyorum. En azından bir buzdolabımızı sağ salim bir şekilde takabildik. Şöyle hafif takılmalı da olsa açılıp kapanıyor. Biraz sert de olsa buzdolabımızı hazırladık. Mutfak lavabosu ve ocağımızı kurmamız gerektiğini söylüyor 3. aşama olarak. Yani burada 4. aşama da biz aslında 2. aşamadayız şu an. Çoğu parçayı bulamadığım için ya da çıkmadım bilmiyorum. Burada mikrodalganın kapağı olacak bir parçanın olması gerektiğinden bahsediyor. Sanırım şu bu mikrodalgamızın kapağı olacak. Mikrodalgamızın kapağı hazır. Yan taraftaki sanırım bulaşık makinesi niyetiyle kurulmuş bir şey bu. Bunun kapağını takıyorum. Ben bile öğreniyorum yani yaparken. O kadar ki eğitici bir şey. Marangoz olmak isteyen varsa aranızda bu tarz oyuncakları <laughs> alıp oynayabilir. Buzdolabının kapağını da taktık. Mikrodalganın kapağını da taktık. Üst ocak setimizi yerleştiriyoruz. Zaten 4 numaralı resimde gösterdiği gibi 3 parçadan oluşuyor. Hatta 4 parçadan oluşuyor. 2 kapak. Tek parça saydım ben. 2 kapak. Bir kapakları taktığımız parçamız, en sonunda da ocakları ve musluğu taktığımız bir parçamız bulunuyor. Bunu da bu şekilde taktık. Bu parçamız da hazır. Ondan sonra masayı kurmamız gerektiğini söylüyor. Masamız da burada. Beyaz parçalarla göstermiş ama bize çıkan parçalar yeşil. Masamızın üst parçasını alıyorum ve ayaklarıyla birleştiriyorum. Masamızı da kurduktan sonra yine bir kenara bırakıyorum. Şunlar oturma yerlerimiz. Şunlar da alt ön bacaklarımız. Bunu da taktıktan sonra birinci sandalyemiz hazır. İkinci sandalyemizi de hazırladıktan sonra bir kenara bırakalım. İki parça sanırım diğer ikisine göre birbirine daha yakın olduğu için oturmamıştı ilk baş. Sonradan o olayı da çözdük. Yalnız kutunun üstünde şöyle bir ibare bulunuyor. Yine 3 yaş üzeri bir oyuncakla video çekiyorum. Bu tarz oyuncakları lütfen kullanırken, kurarken ve çocuklarınız oynarken başında olun. Allah korusun küçük parçaları ağızlarına almasınlar. Lütfen oyuncakları oynarken çocuklarınız yanlarında bulunun. Çünkü görmüş olduğunuz gibi şu tarz ufacık parçacıkları mevcut. Çok tatlı bir rengi var. O yüzden ağızlarına atıp şeker zannedip yanılgıya düşmesinler. Allah muhafaza diyelim. Alt katlarımızdan başlayalım. Önce bir alt katımızı alıyoruz. Sol tarafa camlı kısım gelecekmiş. Sol tarafa, yani şu saksının, yani çiçek saksılığının olacağı şekili vererek yaptıkları parçayı sol tarafa takıyorum. Sağ tarafa kapıların geleceği yönde olan parçayı takıyorum. Şu şekilde kapıyı da şöyle dışarı doğru açılacak şekilde takalım. Kapımız da hazır. Şöyle göstereyim. Kapımızı da hazırladık. Bunu da yine en sağ tarafa takıyorum. Gelelim arka kısma. Arka kısımda tırnakları az olanlar aşağıya doğru bakacakmış. Yani şu cephe tırnakları az olan kısım aşağıya takılacakmış. Şöyle kenar yerleri birbirine denk gelecek şekilde bunu da takalım.
Resmi acaba ne zaman takacağız? Çünkü resmin şu şekilde içeride durması gerekiyor. Resim böyle durduğu zaman içeriden bakıldığında makinaların içi, buzdolabının içi, arkadaki pencere ve mikrodalganın içi olacak şekilde böyle durması gerekiyor. Dışarıdan bakıldığı zaman da pencere ve motorun bu şekilde durması gözüküyor. Bunu dıştan mı takacağız? İçten mi takacağız? Onu anlamadım. Pembe tırnaklar içten bunu tutacak. Şu şekilde karton parçamızı da yerleştirdikten sonra üst katımızı takarak devam edelim. Parçamızı daha önceden merdiveni takmıştım. Bunu kenardan verdikten sonra şöyle çeviriyorum. Tam köşeye geliyor bu. Şöyle de göstereyim. Sıkıca vurup bastırmak gerekiyor. Çünkü merdiven tam oturması için biraz sertçe vurmak gerekiyormuş. Evimizin dış cephesi hazır. Şu şekilde hiçbir sallantı olmadan hazır. Bunu hazırladıktan sonra evimizin çatı kısmına geçiyoruz. Çatı kısmı içeri doğru bakacak şekilde koyuyoruz sanırım. Zaten buradaki delikleri de ona denk gelecek şekilde ayarlamışlar. Buradaki 3 tane çıkıntı buradaki 3 tane deliğe denk geliyor. Burayı da oturtturduk. Ondan sonra pervazlarımızı takıyoruz. Bunları sanırım hepsi aynı. Direkt takabilirim. Bunları da kuruyorum. 3 pervazımızı da yerleştirdikten sonra dış cephemizin kağıdını da yerleştiriyorum. Dış kısmımız manzara, iç kısmımızda da vazosu ve çiçeği, sehpası olan bir görsel mevcut. Bunu da dışarıdan gelecek şekilde yerleştiriyorum. Dış cephemiz tamam, iç cephemiz de tamam. Hafif bir sallanma var ama sanırım bu kendisi bu şekilde. Yani buna benim yapabileceğim bir şey yok. Resimdeki düzeneye göre şu mutfak setimiz en sol kısma gelecek. Bunları taktık. Buzdolabının da arkasında çıkıntılar varmış. Bunları iç kısma takıyormuşuz. Ben hani oynayabilecek bir şey zannediyordum ama parçaların hepsi meğerse sabitleniyormuş. Buzdolabını da sabitledik. Resimden bakarak devam edelim. Makyaj masası dediğim ayna yapıştıracağımız parçayı da burada buldum. Daha önceden ayırıp koyduğum için unutmuşum bunların içinde olduğunu. Bu bu şekilde hazır makyaj masası. Bunu da en sağ kısma yerleştiriyoruz. Ondan sonra sandalyemizi yerleştiriyoruz. Size doğru da göstererek yerleştireyim. Yatağımızı en sağ kısmı koyuyoruz. Bunlar parçaları bağımsız bir şekilde hareket edebilecek şekilde kalıyorlar. Masamız sandalyemiz de dışarıda kalıyormuş. Resimden giderek yaptığımız için. Bebeğimizi de sandalyelerden birini oturtturuyoruz. Bu bebeğin arkadaşı yok. Bir tane de arkadaş alıp bir dahaki oyuncak serimizde iki bebekle birden yapalım bunu. Kameraya doğru bak kızım. Saçlarını da tarayalım, toplayalım. Tarağım var ama maalesef tarağının dişleri sadece çizgiden ibaret. Yani saçların içine girmeyecek.
O yüzden bu şekilde oturtturmak zorundayım seni. Seni de böyle oturtturalım kameraya doğru. Abilerine, ablalarına, kardeşlerine bakarak dur sen. Geriye ufak parçalar kaldı. Bunları sanırım istediğimiz şekilde yerleştirebiliyoruz. Mesela diyor ki kesme tahtasını içeri yerleştir. Bunu içeri bıraktık. Tencerelerimizi ayarlayalım. Biri burada, bir tanesi burada. Sanırım birinin kapağı yok. Bunlar da yapışkanlar. Bunu da mikrodalganın üstüne yapıştırıyormuşuz. Bunu da yapıştıralım. Sizi sanırım en son koyacağım. Tekrar boşaltıyorum. Çünkü bu yapışkanları yapıştırırken içeride kesinlikle düşecekler. İç yapışkanımızı yapıştırdık. Aynamızı da makyaj masasına yapıştıralım. Tam oturmadı ama olsun. Simetri hastaları şu an çıldırıyor. Şöyle göstereyim. Masamızın aynası biraz yamuk oldu. Tekrar yerleştirmelerini yapalım. Şu şekilde hazır. Masamızı kuralım. Masamıza da tabak, kase, çatal, kaşık. Çift kişilik koyuyorsunuz. Bebeğe bir tane koyuyorsunuz. İnsafsızlar. Bunların hepsi içeri atmalık zaten. Bu ekmek sepetini şöyle yatağının yanına koyalım. Ben bunu ekmek sepet diyeceğim. Çünkü deterjanlık değil. Bence ekmek sepeti olsun. Bu ekmek sepeti olsun. Bu ekmek sepeti olsun. Bunu yanına koyalım. Gece acıktığı zaman ekmek sepetinden yesin. Bu tencere, tava, bunların hepsini şey alacağız. Acaba bu saksı mı diyeceğim ama saksıyı resimde koydukları hiçbir yer yok. Pasta mı acaba bu ya? Aa, bu pasta. <laughs> Bu pasta. Resimde ortaya koydukları şey ben böyle bakıyorum. Kaseymiş gibi. Meğerse ters tutmak gerekiyormuş. Tamamen bakış açısı. Şöyle de göstereyim yakından. Pasta yiyorlarsa önlerinde kasenin ne işi var? Bu ufak tabağımızdan bir tanesi. Önce servisimizi açalım. Tabak, bardak, kaşık, çatal, bıçak. Hepsini şöyle yanlarına koyalım. Şöyle eve çekelim. Şöyle çift kişilik servisimizi açalım. Yalnız kızımıza. Kız düşürdük düşürdük. Bunu da hallettik. Bu mikrodalganın içine girebilecek mi acaba? Ya sürekli sürekli başa alıyorum. Çünkü daha önce dediğim gibi hiç böyle oyuncak kurmadığım için yabancılık çekebiliyorum. Ama tepsiyi koyabileceğimiz bir yer var ya, aynen bu şekilde girdirebiliyormuşuz. Şöyle mikrodalganın içine tepsimizi yerleştirdik. Mikrodalgamızı tekrar kapattık. Bu arada fön makinesiyle tarağı da o zaman makyaj masasının önüne koyalım. Fön makinamız, maşamız ve tarağımız. Bu üçünü de makyaj masamızın önüne yerleştirdik. Ve son olarak da ufak bir tane aynamız var. Bari buna da sticker'dan bir ayna yapsaydınız da bunu da yapıştırsaydık ama maalesef yapmamışlar. Bunu da makyaj masamızın önüne koyalım. Evimizi tekrar kenara çekelim ve son kalan tenceremizi, tavamızı ocağımızın üstüne yerleştirelim. Önce kendim görmek zorundayım, sonra size göstermek zorundayım. Çünkü zaten önümü göremiyorum. İçerisi çok küçük ve elimdeki parçalar ufacık. Bu yüzden önce ben kendim koyuyorum, sonra size gösteriyorum. Bunu da bu şekilde hazırladık. Kızımızı evin önüne alıyorum. Böyle sandalyesiyle yalnız başına oturduğu yerden En son olarak da hazırladığımız evi şöyle kapaklarını da tamamen açarak buzdolabıyla kapısıyla hepsini size göstereceğim. Görmüş olduğunuz şekilde Lola'mızın evi hazır. Keşke bir tane daha arkadaşı olsaydı ama maalesef yapmamışlar. Yatağımızı kenara kaydıralım. Bu makyaj takımı olarak geçiyor belki biliyorum ama ben işin esprisi olarak söyledim bunu tabii ki. Bu ekmeği benim gibi gece kalkıp canım bir şey isteyenler olursa diye bir şeyler yesin amaçlı böyle yanına koyduğumu farz edin. Setimiz bu şekildeydi. Lola'mızın evini kurduk. Resimdekiyle birebir aynı oldu. Sadece renklerimiz farklı. Tabii ki her zaman ürünün dışındaki şekilde oyuncaklar elimize ulaşmayabiliyor. Lola'nın evinin kurulumunun sonuna geldik. Bence eğlenceli ve eğitici kategorimize alabiliriz bunu. Yani ikisi için de geçerli bir kategori diyebiliriz. Kendi görüşlerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Benim eğlenceli görmemin sebebi şuydu.
Çocuğunuzun el becerisini geliştirebilecek şekilde bir oyuncak. Aynı zamanda yaparken eğlenebilirsiniz. Belki yetişkinler için sıkıcı olabilir ama çocuklar bunları yapmaktan çok zevk alıyor. Eğitici kısmına gelirsek neleri tanıması için bence gayet güzel sayılabilecek derecede bir oyuncak. Sandalyesi, masası, tabak, bardak, kasesi. Yani benim için hem eğlenceli hem eğitici bir oyuncaktı. Dediğim gibi siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.
Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Bizi takipte kalarak arkadaşlarınıza paylaşarak destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.